Bugün sizlerle birlikte Viking Rise'da çok önemli noktalardan biri olan komutan rehberi, komutanları tanıtma ve hangi komutanı kasmalıyız, hangisini kasmamalıyız onun üzerinde değineceğim. Hadi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, şu an şöyle komutanlarımıza gelelim. Bu arada ben ilk önce kendi bir krallığın genel durumuna ufak bir değineceğim. Gördüğünüz gibi dokuz yüz elli bin oldum, dokuz yüz altmış bin de diyebiliriz. Taşları V I P'e bastım. Bundan önceki videoda da söylediğim gibi V I P en önemli şeylerden biri yine. E, çünkü şu an artık günde bir tane şu, e, kırmızı yumurtadan, bir tane de mavi yumurtadan alıyorum. Kırmızı komutan veriyor bildiğiniz gibi. Mavisi de beceri. Onlar yine çok önemli. V I P yedi önemli. V I P sekize bakalım. V I P sekizde çok bir farkı yoktu. Bir tane daha destans veriyor. V I P dokuzda da çok bir fark yok. V I P ondan sonra zaten efsanevi veriyor. V I P on olmamız lazım acilen. E, toplama yapmaya da devam ediyorum. Bu videoda zaten toplama komutanlarına da değineceğim ve savaşta hangi komutanları kullanabiliriz ona değineceğim. Gördüğünüz gibi kırk bir milyon olmuş. Sıralamada da otuz dokuzuncuyuz, hala yerimizi koruyoruz. Yani toplamaya da önem veriyorum arkadaşlar. Şu an, e, hala kaynak sıkıntısı çekmesem bile, e, toplama yapmazsanız arkadaşlar ileride kesinlikle kaynak sıkıntısı çekersiniz. Bakın ben şu an mesela gördüğünüz gibi üzerimde hiçbir kaynak yok. Envanterden basıyorum. Sizde de şu an, e, kaynak sıkıntısı olmayabilir ama ileride olacağına eminim. O yüzden, e, kaynak toplamanız sizin açınızdan çok iyi olacaktır. Sizi diğerlerinin önüne, yani low spender'larla bir tık daha eşitleyecektir. Oyuna para yatıranlarla, eğer yatırmıyorsanız tabii. Kaynağım var şu an mesela, bu bana yeter. Toplamasam bile birkaç gün yeter bana. Birkaç, bir hafta falan götürür beni bu kaynak. Ama toplamaya devam etmeliyiz, yoksa mesela altınım gördüğünüz gibi bitti. Altın toplamıyorum hiç. T üçlerin hepsini açtım, şöyle göstereyim. Hepsini açtım şu an. Bu yürüyüş hızı falan veriyor. Bu savaş zamanı gidilebilir bu teknolojilere. Şu kapasite önemli aslında. Hatta şuna gidiyorum o yüzden gördüğünüz gibi. Bu da toplama, e, olduğu için gidiyorum yine. Çünkü da-, ne kadar fazla asker koyarsam o kadar fazla toplayabilirim. Bir de şu kaynakları arkadaşlar tam bitirmek cidden önemli. Mesela şunu göstereyim. Bu kaynakta mesela iki yüz, ben bunu tam bitiremiyorum işte. O yüzden zaten gidiyorum şeye. Mesela beş yüz bin var. Onun beş yüz binin hepsini bitirirseniz hem krallığınız için hem klanınız için çok daha iyi olacaktır. Çünkü mesela bak, bakalım her kaynağı yarım bırakmışlar, görüyorsunuz. Bunlara basınca biraz fazla ses geliyor ama kusura bakmayın. Mesela bu fullmüş. Şöyle klan bölgesine gideyim, orada daha fazla yarım var. Göstereyim size.
Bakın dokuz bin, seksen bin. Bunları kim toplamak ister mesela? Altına dokunmamışlar. kırk bin, elli bin. Yani o yüzden kapasite ne kadar fazla olursa klanınız için çok daha iyi olur. Mesela ben burada toplama yapamıyorum. O yüzden yüz kilometre öteye askerlerimi gönderiyorum mecburen toplama yapmak için. O yüzden de kapasiteyi araştırıyorum şu an. Daha fazla toplayayım hadi klan-, klanıma daha az zararım dokunsun diye. Topla. Arkadaşlar videoyu bölüyorum, kusura bakmayın. Sonraki video için şöyle bir fikrim var. Ee, siz benim anlatmak istediğim kısımları anlatma, e, bu kısmı da anlatırsan çok iyi olur dediğiniz kısımları yoruma yazın. Ben o yorumlardan, e, seçeceğim arkadaşlar. Ve ekrana getireceğim, işte şu arkadaşımız şunları yazmış. O kısmı anlatacağım size. Sizin için de böyle, m, bilgilendirici düşünüyorum. Videoya devam edelim. Ama komutanlarının yine seviyeleri çok önemli. Burada, e, bir farklı olarak normalde Rise of Kingdoms'tan yine bahsedeceğim. Kusura bakmayın. E, ben çoğunun oyunu bildiğini düşünüyorum. Daha kolay anla-, anlayabilmek için ondan bahsediyorum. E, burada birlik kapasitesi on yedi bin. Arkasına koyduğumuz komutanın da birlik kapasitesi üstüne ekleniyor. Şöyle göstereyim. on bir bin bunda var. Bu ikisini gönderirsem yirmi sekiz bin asker koyabileceğim içerisine. Rise of Kingdoms'ta öndeki komutan elli seviye olsun diyelim mesela. yüz bin kapasitesi var. Arkadaki komutanın kapasitesi hiç önemli değil. İster onun da yüz bin olsun, yine yüz bin gönderebileceksiniz. Burada toplanıyor, orada öndeki komutanınki sayılıyor. O yüzden seviyeler önemli. Mesela üç, üç tane toplamayı yirmi yedi, yirmi bir, yirmi yapmışım. Daha rahat toplamak için. Savaşta hangi komutanları kullanabiliriz diye soruyorsanız, e, pay to win bir oyuncuysanız zaten size tavsiyem Ragnar. Çok iyi bir komutan.
A bath of dragon's blood marks a warrior.
Zaten bunu almak bayağı pahalı. V I P'ten alınıyor kendisi. Burada şu var. Bu destek komutanı. Güzel komutan, idare eder. Yani, e, klanda en az bir iki kişi de bulunması gerekiyor. Çünkü iyi bir can basıyor müttefiklerine. Gördüğünüz gibi V I P sekizden sonra bu sandıklarda alınabiliyor. Mesela bakalım bin yüz T L, bin yüz T L, beş yüz T L, beş yüz T L. Ragnar'ı fulllemek size şöyle bir beş bin liradan fazlaya büyük ihtimal mal olur diye düşünüyorum. Kasarsanız iyi olur tabii ama yani pay to win'seniz kasabilirsiniz.
I will bring back the glory of the Vikings.
Becerilerini de göstereyim mi? Şöyle gördüğünüz gibi önde, bu komutan önde olduğunda üç hedef birimine bir kez de oradan hasar verir. Hasar faktörü dört yüz. İşte böyle anlatıyor. Güzel bir komutan. Evet, Ragnar'ı geçtik. Şimdi mesela Ragnar'dan, e, zaten çoğu büyük, büyük bir kısmı yüzde doksan beş doksan sekizlik bir kısım Ragnar'ı kasamayacak maalesef. E, ne oynayabiliriz? Bence oyunun en iyi birimi mızraklılar arkadaşlar. Mızraklı oynayacaksanız da iki tane komutan var bence güzel komutanlardan mızraklı. E, bu arkadaş var.
Bu arkadaş da hala yedi kafası var gördüğünüz gibi bana çıkmıyor. Bu çok güzel mızraklı komutanı bence. Becerilerini okuyabilirsiniz. üç yüz altmış beş hedef hasar veriyor. Seviye bir bir de bu önemli. Bu arttıkça hasar da artacak. Bir de bu var. Karşı saldırı hasarını arttırıyor falan filan. Bir sürü güzel bir özellikleri var. Bir de destansı olarak da arkasına şu komutanı koyabiliriz bence. Budur. Güzel bir komutan olduğunu düşünüyorum. Gördüğünüz gibi şu becerisini ben koydum. Üçüncü becerisini kendiniz ekleyebiliyorsunuz. Buraya efsanevi beceri de ekleyebilirim. Ee, gördüğünüz gibi işte karşı saldırı hasarını arttırıyor falan. İkisi birlikte çok güzel uyum yakalıyor bence. Şöyle yeteneklerini hatta bayağı yükselttim. Bu komutanın da becerileri böyle gördüğünüz gibi. Ee, güzel bir komutan. Kafalara buna basıyorum. Şu anlık daha diğer komutan açılmadığı için önüne Ivory koyacağım. Bunu çok basmadım. Bu kendiliğinden gelenler. Buna kafa basmıyorum. Ee, bu zaten oyunun ilk komutanı. Bir de kaptan ya. O yüzden çok iyi olmaz bunu e, kullanmamız asıl savaşlarda. Şu an mecburiyetten önüne şu e, arkadaşı koyacağım dediğim gibi. Toplamaları anlattım işte. Toplamalar önemli. Toplama yapmanız önemli. Onun dışında bence mızraklı oynamalısınız. Diğer komutanlar çok iyi değil bence. E, mızraklı basın bence. Mızraklı iyi bir birim. Savaşlarda işinize yarar. E, şöyle köyümün son durumunu göstereyim. Belediye on yediye gidiyorum. Dördüncü kıta açılacak. Bu çok önemli yine. Hem toplama açısından hem savaşlarda ileriye dönük dört kıta zaten savaşamayız ama yani toplama açısından bizi bayağı öne atacaktır. Dört kıta toplamakla üç kıta toplamak arasında bayağı fark var. O yüzden on yedi olmamız önemli yine. E, T üçler bu arada on dört belediyede açılıyor arkadaşlar. Yine bir farklılık olarak on dört belediye olduğunuz zaman ara, akademiyi on dört yaparak araştırabiliyorsunuz. E, videoyu buraya kadar izlediyseniz videoya bir like, yorum atarsanız çok mutlu olurum. Bir de kanala abone olursanız çok iyi olur. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.